Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin yüklemi geçişli bir fiildir? Geçişli fiil neyi kimi sorularına cevap veren ya da kısa yoldan onu getirdiğimizde alabilen fiillerdir. A. Boş çuval ayakta durmaz. Durmaz yüklem, ne durmaz? Boş çuval. Burası özne. Neyi durmaz, kimi durmaz? Gelmiyor cevap. Onu kelimesini getirsek olur mu? Onu durmaz olur mu? Olmaz. Demek ki bu geçişsiz. B. Gülü seven dikenine katlanır. Katlanır yüklem. Kim katlanır? Gülü seven özne. Onu getirilir mi? Onu katlanır olur mu? Olmaz. Demek ki bu da geçişsiz. C. Ayağını yorganına göre uzat. Uzat yüklem. Kim? Sen. Burada gizli özne var. Sen neyi uzat? Onu, yani ayağını. İşte burada nesne geldi. Nesne alabildiğine göre geçişli cevap bu. D. Araba devrilince yol gösteren çok olur. Çok olur. Olur yüklem. Yol gösteren özne. Onu olur alır mı? Almaz. Bu da geçişsiz. E. Kurunun yanında yaş da yanar. Yanar yüklem. Ne yanar? Kim yanar? Yaş yanar. Burası özne. Onu yanar olur mu? Olmaz. Bu da geçişsiz. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemin çatı özelliği aranmaz? Çatı özelliği isim cümlelerinde aranmaz arkadaşlar. Fiil cümlelerinde aranır. Şimdi bakalım yüklemlerimiz isim mi fiil mi? Yoktu, var zıttı yok. Yokmak diye bir şey olmadığına göre isim cümlesi, olmak fiil cümlesi, sarılmak fiil cümlesi, aktarmak fiil cümlesi, unutmak fiil cümlesi. B, C, D, E şıklarında arayabiliriz ama A şıkkı isim cümlesi olduğu için arayamayız. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklıdır? Arkadaşlar özne yüklem ilişkisi dediğine göre etken mi, edilgen mi, dönüşlü mü yoksa işteş mi? Bunlara bakmamızı istiyor. Kısaca bunlar nedir? Etkende L ya da N yapım eki olmaz, gerçek özne olur. Edilgende L ya da N yapım eki olur. Ayrıca sözlü özne olur. Başkası tarafından yapılma anlamı olur. Buradan anlayabiliriz. Dönüşlüde de L ya da N yapım eki olur. Bunda ama başkası tarafından yapılma anlamı olmaz. Bunda işi yapan da işten etkilenen de aynı öznedir. Buradan anlayabiliriz. İşteşte de zaten şey olur. A, o 50 kişi arasından temsilci olarak seçildi. Bakın seçmekten seçilmek L var. Satmaktan satılmak L var. Baymaktan bayılmak L var. Saymaktan sayılmak L var. Sermekten serilmek L var. Demek ki etken değil, işteş değil. Ya dönüşlü ya edilgen. Dönüşlü ve edilgeni de demin dediğim gibi edilgen de başkası tarafından yapılma anlamı olur. Dönüşlü de işi yapan da etkilenen de kendisidir. O 50 kişi arasından temsilci olarak seçildi. Sınıf tarafından seçildi. Başkası tarafından anlamı olduğu için bu edilgendir. B. Kısa zamanda bu roman çok satıldı. Yayın evleri tarafından satıldı. Başkası tarafından anlamı olduğu için bu da edilgen. Adamcağız oturduğu yerde aniden bayıldı. Bayılan da kendisi, bu işten etkilenip bayılmış olan da kendisi olduğu için dönüşlü. D. Köye dönen koyunlar birer birer sayıldı. Çoban tarafından mesela sayıldı. Bu edilgendir. E. Bebek odasına duvardan duvara halı serildi. Ailesi tarafından yani başkası tarafından anlamı olduğu için bu da edilgen. Cevap C.
Edilgen geçişsiz çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde gerçek ya da sözde özne bulunmaz. Buna göre cümlelerinden hangisi yukarıdaki açıklamayı örneklemez? Bir gecenin bu vaktinde sokağa çıkılmaz. Çıkılmaz yüklem. Kim çıkılmaz, ne çıkılmaz özne bulamıyoruz. Bu örnekler. 2. İnşaata izinsiz girilmez. Girilmez yüklem. Kim girilmez, ne girilmez? Burada da özne bulamıyoruz. 3. Vermek isteyenin eli tutulmaz. Tutulmaz yüklem. Kim tutulmaz yok. Ne tutulmaz? Vermek isteyenin eli, işte geldi özne. Bu örneklemez. Cevabımız da gelmiş oldu. 4. Dün okulumuzda piknik yapıldı. Burada yüklemimiz piknik yapmak. Birleşik fiil. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Kim yapıldı, ne yapıldı? Özne almadığı için bu da geçişsiz ve edilgen. 5. Tatil dönemlerinde otobandan geçilmez. Geçilmez yüklem. Kim geçilmez, ne geçilmez cevap yok. O yüzden cevabımız C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem ilişkisi farklıdır? Özne yüklem ilişkisi dediği etken mi, edilgen mi, dönüşlü mü yoksa işteş mi? Etkende L ya da N yapım eki olmaz, gerçek özne bulunur. Edilgende L ya da N yapım eki bulunur. Aynı zamanda başkası tarafından yapılma anlamı olur. Dönüşlüde de L ya da N yapım eki bulunur. Burada işi yapan da işten etkilenen de aynı öznedir, aynı kişidir. İşteşte şey bulunur. Şöyle yüklemlerimize bir bakalım. Gelmişti, düştü, üzülmüştü, çekmişti, gitmişti. Aslında çok fazla oyalanmadan, kestirmeden gidebilirim. Bu LN eklerinden gidebilirim. Gelmişti de kökten sonra yapım eki görevinde bir LN yok. Düştü de de yok. Üzmekten üzülmek burada var, bu dursun. Çekmişti de de yok. Gitmişti de de yok. Aslında LN yoksa hangisi oluyordu? Şurası bakın. Demek ki bunlar etken. Geriye bir tek C şıkkımız kaldı. O da LN olduğuna göre ya edilgen ya dönüşlü. Üzmekten üzülmek, yabancı adam üzülmüştü. Üzülen de o, sonuçta üzülmüş olup işten etkilenen de o olduğu için dönüşlü. Böyle de kısa yoldan bulabiliriz. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi geçişsiz bir eylemdir? Geçişsiz eylem nesne almayan demek. Nesne alıp almadığını da neyi kimi sorusunu sorarak ya da kısa yoldan onu getirerek bulabiliriz. Eğer onu getirebiliyorsak o yüklem geçişlidir. A uzun süre arabaların yoldan geçişini izledi. İzledi yüklem. Kim o? Özne. Neyi izledi? Onu izledi. Yani arabaların yoldan geçişini nesne aldı. Demek ki bu geçişli. Geçişsizi sormuştu. B hep farklı olanı bulmak için uğraşır. Uğraşır yüklem. Kim o? Neyi uğraşır, kimi uğraşır oluyor mu? Ya da onu getirelim kısa yoldan. Onu uğraşır oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bu geçişsiz, cevabımız geldi aslında. C. Yolun sağ tarafındaki tel örgüleri kaldırdılar. Kaldırdılar yüklem. Kim? Onlar. Neyi kaldırdılar? Onu. Yani yolun sağ tarafındaki tel örgüleri nesnemiz geldi. Bu da gitti geçişli. D. Evi bir hafta içinde boşaltacaklarmış. Boşaltacaklarmış yüklem. Kimler? Onlar. Neyi? Onu. Yani evi. Bu da geçişli çünkü nesne almış. E. İşe yaramaz bir sürü kağıdı çöpe attım. Attım yüklem. Kim ben? Neyi? Onu. Yani işe yaramaz bir sürü kağıdı. Burada da nesne var. Cevap B.
Aşağıdakilerin hangisinde özne hem eylemi yapan hem de eylemden etkilenen durumdadır? Dönüşlünün tanımını yapıyor arkadaşlar. Eylemi hem yapan hem de etkilenen dönüşlüdür. Dönüşlü çatılı fiillerde L ya da N yapım eki olur. Buradan da anlayabiliriz. Silinirdi. Burada başkası tarafından anlamı var. LN var ama silmekten silinmek ne almış ama başkası tarafından anlamı var. Mesela görevli tarafından. İşi yapan da etkilenen de aynı kişi değil. İşi yapan başkası. O yüzden bu edilgen. B. Çay saatlerimiz müzik eşliğinde yapılırdı. Gene L var ama burada da işi yapan da işten etkilenen de aynı özne değil. Burada işi yapan başkası. Mesela grubumuz tarafından müzik yapılırdı. Bu da edilgen. C. Beni görünce kaçıp koltuğun arkasına saklanırdı. Saklanma işini de yapan, o işten etkilenip saklanmış olan da aynı kişi olduğu için bu dönüşlüdür işte. D. Çocuğun saçları sabahları güzelce taranırdı. İşi yapan başkası, mesela annesi tarafından taranırdı. Bu edilgen. E. Ramazan başlamadan sahur hazırlıkları yapılırdı. Kim tarafından? Annem tarafından. İşi yapan başkası. O yüzden bu da edilgen. Cevap C. Salon süpürülürken yerinden kalkıp bir kenara çekildi. Çekilmek fiili aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki çatı özelliğiyle özdeş, yani aynı anlamda kullanılmıştır? Çekmekten çekildi. Arkadaşlar L, N yapım eki ya edilgen çatıda olur ya da dönüşlü çatıda olur. Yani etken ve işteşe ya da başka bir şeye bakmamıza gerek yok. Dönüşlüde LN olur. İşi yapan da işten etkilenen de aynı kişidir. Edilgende işi yapan farklıdır. Başkası tarafından yapılma anlamı vardır. Bu cümleye baktığımızda kenara çekilen de bu işten etkilenip kenara çekilmiş olan da aynı kişi. Yani burası dönüşlü. Biz de şıklarda dönüşlü arıyoruz. A. Karadeniz'de sabaha doğru bütün ağlar çekildi. Mesela burada başkası tarafından anlamı var. Balıkçılar tarafından. Yani bu edilgen, bu gider. B. Öğretmen atama kuralları dün akşam çekildi. Mesela bakanlık tarafından çekildi. Başkası tarafından anlamı olduğu için bu da edilgen gider. C. Ünlü bilim insanının hayatı filme çekildi. Mesela yönetmen tarafından diyebiliriz. Yani bu da edilgen çünkü başkası tarafından anlamı var. D. Ayak bileği burkulunca yarışmadan çekildi. Çekilen de kendisi, yarışmaya katılmamış olan da kendisi. Yani dönüşlü cevabımız geldi. E. Oyun başlamadan önce perdeler çekildi. Burada başkası tarafından anlamı var. Mesela görevliler tarafından çekildi. Bu da edilgen, cevap D. Bu dizelerdeki fiillerin çatısı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şıklara baktığımızda arkadaşlar etken, işteş, geçişli ve geçişsizler var. Su başında durmuşuz. Önce kedi gidecek, kaybolacak suda surete, sonra ben gideceğim. Fiillerimiz durmak, gitmek, kaybolmak ve gitmek. Şimdi etken edilgen olduğuna göre işteşi zaten en baştan eliyorum. Çünkü burada şey yok, işteşte şey olur. Durmuştaki şey mişli geçmiş zamanın şeysi. İşteşliği eliyorum. Etken mi edilgen mi ona bakacağım şimdi.
Etkende L ya da N yapım eki olmaz ama edilgende olur. Buradan ayırt edeceğim. Geçişli geçişsizde de geçişli onu alır, onu getiririm. Eğer alıyorsa geçişli, eğer almıyorsa geçişsizdir. Şimdi şöyle baktım. Durmak fiilimiz, gitmek fiil, kaybolmak birleşik fiilimiz, gitmek fiilimiz. LN yapım eki olarak var mı? Yok. Bir kere edilgen olanları böylece hemen eledim. Gitti bunlar. İşte şey elemiştim çünkü şey yoktu. Dediğim gibi şu muşun şeysi, o da gitti. Geriye etken kaldı elimde. Geçişli mi geçişsiz mi? Onu getiriyorum bunu anlamak için de. Onu durmuşuz, onu gidecek, onu kaybolacak, onu gideceğim olmadığına göre geçişli de değil, geçişsiz, cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklıdır? Arkadaşlar özne yüklem ilişkisi dediğine göre etken mi, edilgen mi, dönüşlü mü, işteş mi, bunlara bakmamı istiyor. Etkende L ya da N yapım eki olmaz, gerçek özne bulunur. Edilgende L ya da N yapım eki bulunur. Ayrıca işi başkasının tarafından yapılma anlamı olur. Dönüşlüde L ya da N bulunur. Bunda da işi yapan da işten etkilenen de aynı kişidir. İşteşte de şey olur. Bir bakalım. A. Yarın erkenden okul bahçesine gidilecekmiş. Gitmekten gidilmek LN var. Şöyle bir bakayım. Vermekten verilmek L var. Götürmekten götürülmek L var. Bildirmekten bildirilmek L var. Bulmaktan bulunmak N var. Demek ki etkenle işteşi eliyorum. Elimde kaldı iki şık. İkisinin farkı neydi? Edilgende iş başkası tarafından yapılırdı. Bu anlam olur. Dönüşlü de işi yapan da etkilenen de kendisi. A. Yarın erkenden okul bahçesine gidilecekmiş. Burada işin başkası tarafından yapılma anlamı var. Mesela öğrenciler tarafından. Edilgen. Yıl sonunda bir çay partisi verilecekmiş. İdare tarafından, gene başkası tarafından anlamı olduğu için edilgen. İki tane edilgen çıktı zaten. Öğrenciler geziye götürülecekmiş. Okul tarafından, başkası tarafından anlamı olduğu için bu da edilgen. Yarışmanın sonucu yarın bildirilecekmiş. Yetkililer tarafından, bu da edilgen. Başkası tarafından anlamı var çünkü. Bir süre müdür yardımcılığı görevinde bulunacakmış. Kim o? Müdür yardımcılığı görevinde bulunacak olan da o. Bu işi yapıp etkilenecek olan da o. O yüzden cevabımız E. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde geçişli olmadığı halde aldığı ekle geçişli olmuş bir fiil vardır? Arkadaşlar burada oldurganı anlatıyor bize. Oldurgan fiillerde kelime geçişli değildir, geçişsizdir. Fakat sonradan aldığı R, T, tır ekleri sayesinde oldurgan yani geçişli olur. A. Çocuğa yeni bir kitap aldırmıştı. Şimdi önce bu eklerin olduğu kısımlardan öncesine bakacağız, onu söyleyeyim. Eklerimiz burada. Demek ki bu eklerin olduğu yerden öncesine bakacağız.
Aldırmıştı. Almak kısmına bakacağız. Onu aldı olur mu? Olur. Demek ki bu zaten geçişliymiş. Yani bu ettirgen yapılmış. Ödevini küçük kardeşine yazdırmıştı. Yazmak. Onu yazmak olur mu? Evet olur. Ödevini mesela. Bu da geçişliymiş. Yani bu ettirgen. Düşmanlarını akıl silahıyla öldürmüştü. Ölmek. Onu ölmek olur mu? Olmaz. İşte geldi cevap. Bu geçişsizmiş. Ölmek fiili geçişsizmiş. Sonra aldığı ek yardımıyla geçişli, yani oldurgan yapılmış. Pardon, cevabımız bu. D. Yeni aldığı evi güzelce boyamıştı. Boyadı. Onu boyamak olur mu? Olur. Demek ki bu da geçişliymiş. Ettirgen yapılmış. E. Topladı. Onu topladı. Yani çöpleri topladı. Olur mu? Olur. Demek ki bu da geçişliymiş. Yani ettirgen, cevap C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem edilgen olmasına rağmen cümlede eylemi yapan belirtilmiştir? Arkadaşlar edilgen cümlelerde işi yapan yoktur. Cümlenin içinde geçmez. Başkası tarafından anlamı vardır ama cümlede geçmez. Burada tam tersi, edilgen olmasına rağmen işi yapanın cümlede belirtilmesini istiyor. A. Maçın sonuna doğru bazı futbolcular saha dışına çıkarıldı. Başkası tarafından anlamı var, başkası tarafından çıkarıldı ama geçmiyor cümle içinde. B. Dün akşamki fırtınanın etkisiyle bazı ağaçlar kökünden sökülmüş. İşte geldi. Sökülen ne? Ağaçlar. Ne tarafından sökülmüş? Fırtına tarafından. Fırtınanın etkisiyle. İşte fırtına da geçmiş. Mesela birinci cümleye bakalım. Çıkarıldı. Kim tarafından? Polis tarafından. Ama geçmiyordu polis. İşte bunu sormuştu. Cevap geldi. C. Geçen hafta havaalanına girerken çanta ve bavullarımıza tek tek bakıldı. Mesela görevliler tarafından bakıldı ama görevliler cümlede geçmiyor. Bu gider. D. Şu köşede gördüğüm kırmızı güller daha geçen gün dikildi bahçeye. Bahçıvan tarafından ama cümlede geçmiyor. E. Mahallemizdeki otobüs duraklarının hepsi bir hafta içinde söküldü. Mesela belediye tarafından ama belediye cümlede geçmiyor. Cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede yüklem geçişsiz bir fiildir. Arkadaşlar geçişsiz olduğunu onu getirerek anlayabiliriz. Eğer onu getirdiğimizde alıyorsa geçişli, almıyorsa geçişsiz. Bir Anadolu'da takı kullanımının tarihi Neolitik çağa kadar uzanıyor. Onu uzanıyor olur mu? Olmaz. Demek ki geçişsiz, bu doğru. B. İkinci cümlede yüklem etken ve geçişlidir. Etkende gerçek özne olur. LN olmaz. Geçişli de onu alır. Hemen ikinci cümlemizin yüklemine bakıyoruz. İzleyebiliyoruz. Onu izleyebiliyoruz olur mu? Olur. Etken mi? Evet etken. Biz izleyebiliyoruz. Gerçek özne de var. C. Üçüncü cümlede yüklem edilgen çatılıdır. Arkadaşlar edilgen çatılı cümlelerde L ya da N yapım eki olur. Buradan anlayabiliriz. İşi başkası tarafından yapma anlamı olur. Bulunmuştur. Ne bulunmuştur? Takılar. Bakın N geçti zaten. N ekimiz geldi.
Mesela arkeologlar tarafından, başkası tarafından anlamı var. Bu da doğru. D dördüncü cümlede yüklem oldurgan çatılıdır. Arkadaşlar oldurgan çatıda R, T, tır yapım ekleri olur ve bu ekler sayesinde kelime geçişsizken yüklem yani fiil geçişsizken geçişli hale getirilir. Bakalım dördüncü cümleye. Oluşmak, oluşmaktan oluşturmak. Bakın tır var. Onu oluşmak olur mu? Olmaz. Geçişsiz. Demek ki geçişsizken tır tir eki sayesinde geçişli olmuş. Onu oluşturuyor olur. Mesela zengin bir grup oluşturuyor şeklinde nesne almış. Bu da doğru. Beşinci cümlede yüklem dönüşlülük çatı eki almıştır. Dönüşlük çatı ekimiz de tıpkı edilgenlik ekimiz gibi L ya da N. Kurmaktan kurulmak. Evet, L var ama bakalım edilgen de olabilir. Bakın şurada yazmıştım. Anadolu'da bu dönemlerde önemli kuyumculuk merkezleri kurulmuş. Başkası tarafından anlamı var. O dönemin devletleri tarafından anlamı var. O yüzden dönüşlü değil edilgen, cevap E.